Сега давам думата на Rıfat Yağcı. Şimdi sözü Rıfat Yağcı'ya veriyorum.
Şey koysak daha güzel olurdu. Sevgili hemşerilerim, kıymetli misafirler, değerli devlet büyüklerim ve çok değerli dava arkadaşlarım. Merhabalar. Bugün burada çok mutluyum. Aynı zamanda çok da hüzünlüyüm. Çok mutluyum. Çünkü bugün burada Sütkesiği'nde binlerce direnişe gelen, atları için direnişe gelen e, sizlerin bir temsilcisi olarak buradayım. Bugün burada Belene'de yatmış, Bulgaristan çapında direnişe, direnen Belen arkadaşlarım burada ve çok değerli bir kendisi de bir e, Belen arkadaşımızın kızı olan Bahat Başkanı Sayın Safiye Yurdakul burada. Kendilerini bir alkışlayalım mı arkadaşlar? Bugün sevinçle beraber çok da hüzünlüyüm. Buraya, bu meydana geldikten sonra hüzünlenmemek hiç elden gelmiyor. Neden mi? Çünkü otuz sekiz yıl önce bu meydanda, bugün siz dolduruyorsunuz, sizler buradasınız ama bu meydanda tanklarla ve tüfeklerle donatılmış Jivkov rejiminin kuklaları vardı. Bizler her yıl buraya bu geldiğimizde Müslümanların secdeye durup, kıbleye dönüp secdeye durup dua ettikleri gibi bizler de burada bu meydanda, as, bu meydan bizim bir hedefimizdi. Biz bu meydanda hallara, Tosçalı'ya dönüp, çünkü bu olayın hamuru orada yoğurdu, yoğruldu. Çünkü bu olayın başlangıcı oralardan geldi. Hüzünle anıyorum. Burada sevgili eşimin ismini söyleyeceğim, Hatice Yağcı. O günlerde daha on sekizine basmamış bir genç bir kızcağızdı.
O gün burada sevgili eşim Hatice Tarmer Mahmut sevdiğini kaybetti, Belene'ye verdi. Abisini Belene'ye verdi. Hüzünlenmemek elde mi? Bugün burada annemin ağlayışlarını, annemin sezlenisini duyuyorum. Dedem seksen dört yaşında, o da bu meydandaydı. Ama bu meydana gelmeden bir kenarda onu beklettik çünkü o yaşına rağmen ezilmesin diye annemi onun yanına bırakmıştık. Annem ağlıyordu. Dedemi nasıl şey yapacağım diye hüzün içerisinde. Babam da bu meydandaydı. Alnı yarılmış, silah dipçiğinden vurulmuş, yüzü kanlar içinde. Annem bana mı yansın Belene'ye gitti diye, babama mı yansın yaralarını nasıl saracağım diye. Evet, ben bugün bunları söylerken eşimi, annemi, bütün kadınlarımızı, hep biz erkekler çıkıyoruz bu sahneye ama bizim kadınlarımızın yeri bambaşka arkadaşlar. Ben burada saygıyla eğiliyorum. Eşimin adına bütün kadınların önünde eğiliyorum. Çünkü onlar bu arka kahramanlardı. O, şimdi hiç unutmayacağım. Süt kesiğine girmeden, şu blokların ilerisinde şeye gelmeden, meydana gelmeden buraya biz sokulamadık. Buraya sokmadılar bizi. O meydana gelmeden kadınlar durun dediler. Durduk. Bir adım öne geçtiler. Bizler kadınız dediler. Bize baskı yapamazlar, bizi dövemezler. Ama hiç acımadılar bize. Bugün biz Sütkesiği meydanındayız. Bu yıl da her yıl olduğu gibi otuz sekiz yıl önce sokulmadığımız Sütkesiği meydanında yirmi dört Aralık bin dokuz yüz seksen dördü anmak için geldik. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte komünist rejimin Bulgaristan Türklerine yönelik asimilasyon kampanyasına karşı direniş mitinglerinin fitilinin ateşlendiği ve direnişin simgesi olan Sütkesi'ndeyiz. Bizler bugün kimliği için, namusu için her şeyini feda edip göğsünü siper eden şehitlerimizi anmak, kahramanlarımızı alkışlamak ve o günleri anlatmak için buradayız. O günler ki acı ve ıstırap dolu o günler. Aslında Bulgaristan Türklerine yönelik baskılar bin dokuz yüz elli altıdan seksen dörde hep süre gelmiştir. Önceleri geleneklerimize, daha sonra ise dilimize ve dinimize müdahale ettiler. Bir yıl var ki bin dokuz yüz seksen dört komünist rejimin kuklaları kimliğimize dokunmaya kalkıştılar. Zorla isimler değiştiriliyor ve karşı gelenlere akla hayale gelmeyecek işkenceler yapılıyordu. Yaptıkları zulüm ve işkencenin şahidi olmasın diye de geceleri basılıyordu köyler.
Halkımız ise evlerine giremiyor. Genç, yaşlı, çoluk çocuk dağlarda yaşıyordu. Soğuk kış gecelerinde üşümemek için ormanlarda kulübeler yapılıyor, kuyular kazılıyor ve oralarda kalınıyordu. Bizlerse halkımızın bu acı ve ıstırap dolu durumdan nasıl kurtulacağını tartışıyor, sık sık toplanıp durum değerlendirmeleri yapıyor, halkımız baskın yemesin diye de geceler boyunca nöbet tutuyorduk. Çember daralıyor, sinirler geriliyordu iyice. Çare bulmalı, dur demeliydik. Ve bin dokuz yüz seksen dördün yirmi üç Aralık gecesi Hallar ve Tosçalı gençleri birlikten güç doğar parolasıyla yirmi dört Aralık günü burada Sütkesiği Meydanı'nda barışçıl bir miting yapmaya karar verdik. Arkadaşlarımız, arkadaşlarımız ile beraber yirmi üç Aralık gecesi yoğun kar yağışı altında her tarafımız sırılsıklam olmasına rağmen sabahın dördüne kadar Hallar, Karamustollar, Çıraklar, Hapbollar, Dedeler, Mustafacıklar, Yusufpaşalar, Haşallar ve Amatlar köylerinde tek tek gezdik evleri. Civar köylere de haberciler gönderildi. yirmi dört Aralık sabahı saat altıda koyuldu yollara. Zalimler geceleri saldırıyordu zulüm dolu pençeleriyle halkımıza. Bizlerse karanlıklara inat ve şiddetten uzak barışçıl bir miting yapacaktık. Tek düşüncemiz Jivkov rejimine dur demekti. Dilimize, dinimize ve ismimize dokunma demekti. Hedefimiz bu meydana gelmekti. Ama sokmadılar bizleri Sütkesiği meydanına. Yüz metre kala önümüzü kestiler. Tanklarla ve tüfeklerle üzerimize saldırdılar. Silahlar patladı. Acımasızca saldırdılar. Ezdiler bizi. Sanki düşman vardı karşılarında. Sanki isyan bastırıyorlardı. Bizler isyan etmedik. Devlete baş kaldırmadık. Şiddete başvurmadık. Polise ve askere silah doğrultmadık. Hatta taş bile atmadık. Sadece dilimize, dinimize ve de ismimize dokunma dedik. Onlarca yaralı vardı. O gün burada Sütkesiği'nde hepimiz dövüldük, ezildik. Dinlemediler bizi ne yazık. Aksine öncülük ettiğimiz gerekçesiyle bizleri tutuklayıp işkencelerden sonra Belene zindanına kapattılar. Zulüm ve işkenceler durmaksızın devam etti. Ancak kıvılcım parlamıştı bir kez. Sütkesiği bir ilkti ve direnişin simgesi oldu. Meşaleyi biz yaktık ve de devam etti. Killi, Mestanlı, Cebel ve Kırcaali'de bizler on binlerdik, yüz binler olduk ve de milyonlar.
Bu direnişler barışçıl direnişti. Bulgaristan Türklerinin onurunu koruyan bu direnişleri sağlayan, hapis ve sürgünleri göze alan ve hatta göçlerle yerinden yurdundan edilen ancak Türk olmaktan zerre kadar taviz vermeyen kahramanlarımızı buradan kutluyorum. Bu dava uğruna şehit düşenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Onları unutmadık, unutmayacağız da. Bu direnişler sonrasında yüzlerce kahraman Belene toplama kampına gönderildi. Sayısız işkence ve hapis gününden sonra da Bulgaristan'ın farklı bölgelerine sürgün edildiler. Bunlar haricinde binlerce kişi hapis ve sürgünlere gönderildi. bin dokuz yüz seksen dört seksen dokuz yıllar arasında yirminci yüzyılın en büyük insanlık trajedilerinden birinin yaşandığı Bulgaristan'da bir buçuk milyon Türk'ün isimleri değiştirildi. Mayıs-Eylül bin dokuz yüz seksen dokuz döneminde dört yüz bin, sonraki dönemlerde de dört, daha dört yüz bin olmak üzere toplam sekiz yüz bin kişi zorunlu göçe tabi tutuldu. Bulgaristan Türkleri isimlerinden vazgeçmedikleri, vazgeçmedikleri için özgürlüklerinden alıkonuldular. Hapis ve sürgünleri yaşadılar. Evlerinden ve ülkelerinden edilerek zorunlu göçe tabi tutuldular. Bu insanlar sadece anayasal hakları olan ana dillerini konuşmak, örf ve adetlerini sürdürmek, dini ibadetlerini yerine getirmek ve Türk gibi yaşamak için mücadele ettiler. Evet, bunca zulüm ve eziyetten sonra bizler bugün yine bu meydandayız. otuz sekiz yıl önce sokulmadığımız bu meydanda, Özgürlük Meydanı'nda şehitlerimizi anmak, kahramanlarımızı alkışlamak ve acı ve ıstırap dolu o günleri anlatmak için unutulmasın diye bizler o günleri unutmadık, unutmayacağız da. Bu olay sadece hafızalarımızda mı kalacak? Elbette hayır. Bile bizler Belene kahramanları ve varisleri olarak bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana otuz bir yıldır bu zulmü yapanların hesap vermeleri için, adalet önüne çıkarılmaları için hukuk mücadelesi vermekteyiz ve davamızı sürdürmekteyiz. Bu mücadelemizi üyesi olduğumuz Bahat Derneği adı altında yürütmekteyiz. Ancak çok üzgünüm ama otuz bir yıldır devlet gereğini yapıp bir suçluyu bile adalet önüne çıkarmadı. Hatta kendi kurumlarını bile adalet önünde suçlu bulunacak kadar bu zulmü yapanları adalet önüne çıkarmamak için direnmektedir. Hatta yetmedi. otuz bir Mayıs iki bin yirmi ikide savcılık dosyayı kapatma kararı aldı. Çok sevindirici ki yirmi iki Aralık'ta bu sene iki gün önce mahkeme Bu insanların sesine kulak verin dedi ve savcılığın kararını geri çevirdi. Adalet inşallah yerini bulur. Bizler mücadelemizi sürdürmekteyiz ve de sonsuza dek davamızın takipçisi olacağız. Adalet mutlaka tecelli edecektir. Bu olay sadece hafızalarımızda mı kalacak? Elbette ki hayır. Halkımız da bu zulmün hesabını mutlaka soracaktır. Hatta bir gün bu zalimlerin kendi çocukları bile baba sen de mi diye karşılarına dikilecektir. Avrupa Birliği üyesi olan devletimiz de mutlaka bu zulmü yapanlara hesap sormalı, adalet önüne çıkarmalıdır. Aksi takdirde yıllar sonra hesap sorulacak biri kalmayacak ve bu zulmün vebali Bulgar halkının sırtında kalacaktır. Evet, bizler bugün bu meydandayız. otuz sekiz yıl önce sokulmadığımız bu meydanda özgürlük mücadelemizin anısına ve de sesleniyorum buradan. Bir daha asla, bir daha asla, hep beraber diyelim arkadaşlar. Bir daha asla, bir daha asla dokunmayın dilimize, dinimize ve de ismimize. Teşekkür ederim.